Çok gitmese var ya ırk kaldıracağız da. Şurayı deneyelim bir.
Şu an komple gitti ya bende.
Berk falan da geç geliyor. Ne oluyor oğlum buna ya?
Allah Allah, lag var, geç geliyoruz. Ne kadar garip amına koyayım.
Evet hoca, ben kendimi 3 yaptım. 5'te şeyi koydum. Gırpavı koydum.
Çok yarak gibi oldu.
Ben kendimi 5'e attım.
Koş kanka. Önüne doğru.
Batu partiyi Serkan'a at bari.
Safla, safla geç.
Al kuzen.
Koş koş koş. Tozunu mozunu basak önümüz dolu. Yürü. Yürü yürü devam et. 70 kanka gate'in kafasına vur. 60 da vur. Vur 60'da ezikler ölsün. Geri çık şimdi. Tamam geri çık. Komple çık geri. Arkan bak okçular var. Gördün mü? Oraya yürü yan 60'ınla. Vur. 45 de vur. Çift 45 at. 60 hazır. Vur. Sollu biraz. Şimdi dön arkanı monumente. Stafflayarak yürü.
Çektim ben onu.
Önüne kafana 70 vur.
Çekeceğim. Öldüm.
Yok yok, ben alacağım Seko, dur.
Ben alacağım. Tamam bekliyorum.
Seko yap hemen.
Gelmedim daha. Agent'i aldım. Vank aldım.
Geldi kafan. Kör at.
Kafana 60 vur. Körüm yok. Yan da vur. 45 falan da at. Ben çekeceğim sizi tekrar. Yemeyeceğim galiba. Bir anda bir yerlere ışınlanıyorum ve birileri beni öldürmeye başlıyor.
Çekeyim mi zaten?
Vurdun lan oğlu. Orospunun oğlu.
Çek aga ben alt alayım.
Çektim 1 2 de onların giriş 2 tane okçu sıkıyor.
Onun iki tane değil olan.
2 tane okçu.
Ne iki tanesi?
Allah Allah. Ha aynen.
Bir parti okçu var orada.
Seko çektim, yap yap. 1 2 3 4.
Aldım.
Ya aga mısın nesin ya?
Şunu staffla. Aldım ben belki tekrar.
5'te 10 şeyde 13.
Yürü sağlı koş. Koş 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 koş. Çitin soluna 70. Şuraya vur. 60 da vur kafana doğru. Bir anda geliyorlar ki. Öldük mü?
Hı hı.
Öldük.
Öldü.
Öldük.
Lan düzeldi gibi lan.
Düzelmez aga. İçeriden bilgi.
Arka planda çalışmalarımız sürüyor.
Sunucu parasını yatırmamışlar. Ondan böyle yapıyorlar.
Seko yapıyorum hemen.
Evet alt aldım. Yürü aga benle monumenti tekrar. Koş monumenti koş koş koş. Önüne 70. Yürü yürü devam et. Vur. 60 da vur. Hele bir bıraksa vuracağız da. Bir anda ışınlanıyorlar ya.
Bizi sal be.
İlhan da fırsattan istifade AFK oldu amına koyayım. Fark edenler var mı?
Harbiden ha yavşak.
Seko yap hemen.
Alt alıyorum.
Kaçamadık. Çekecek.
Yürü sollu kanka. İlan da vuracağız da şuraya yürü kanka. 70 sağlı vur.
Mele gördü.
Geri çık şimdi.
Blink blink yiyoruz.
Seko getir orada.
Ne bırakmıyor ki?
Ya yok yok sıkıntı.
Kafan kör.
Bu taraftan çekeceğim. Bekle bekle.
Orospu çocuğu niye kaçtın? Seni melodi oynatanım ben amına koyayım. Bot orospu çocuğu.
Peki al buraya al. Demiyorum ki. Çekmişim. Kendinizi de aldım. Alabiliyor mu şu an ben acaba?
Hı hı.
3 tonlu.
Berkit'i aldım.
Ben çektim geldim mi?
Hı.
Bank burada, agent burada. Sollu gel benimle.
Hı, geldim.
Sollu koş, sollu koş. En sollu koş, en sollu koş, en sollu koş. Birlediğim yere koş 70. Geri çık. Sağına 70 birli yere vur. 60 da vur kafana doğru.
Nereye vurdun?
O birliğe. Vallahi çite doğru vur diyorum ama ben bile dediğim yere atamıyorum amına koyayım.
Ben de gelmedi. Ha, ben o birliğin gelmesini bekledim <laughs> ekranda.
Evet, şu an var.
Serkan körün var mı? Konuş konuş konuş.
Var ama oyun yok şu an.
Çektim. Moniyat Moniyat gideceğim.
Oyun yok şu an.
Fernandez'i çektim de ben de öleceğim.
Görürsün aga, oyun yok şu an.
Taş yok herhalde bunda. Çok iyi on. 2'yi çekeceğim. Seko kalk kalk. Tam Teokles çektim. 3'teyim. 2 3 2 4 5.
Geldim şu an.
Sol bahçe var. Biri aldım evet Seko.
Beni çeksene.
Aldım aldım.
Bahçeyi 70 evet vurur. Ölürüz kanka.
60 da vur oraya.
Vurduk da öldük.
Bana oyun gelmedi ki ya.
Bana da gelmedi.
Çok kötü şu an ya.
Geldim öldüm son oyun geldi.
Seko ölüsün diye dedim ha bu arada.
Aga hiç kalkamıyorum ki yerimden amına koyayım.
Çektim. 2 yok yok hayır çekme çekme sakın sakın sakın. Torna çekeceğim seni. Çekemedim.
Beyler içeri girip geniye tuşuna mı bassak ya? <laughs>
Kanka içeri girsen şu kalabalıkta şu an farm attırmazlar sana, bırakmazlar. Mecbur yine PK döneceksin. Bari burada CR bitirelim ya.
Hayır oğlum, 15 dakika için diyorum. Belki oyun düzelir diye. Ya böyle uğraşana kadar içerinin birleşmesini mi beklesek yani diyorum.
Bir tık kendine geldi gibi ha bu arada kanka.
Yok aga lag var.
Köre olan var mı hoca?
Ben sizi aldım dur.
Nanay on attım.
Ölüm var da oyun yok ki kanki. Nereye atacağım?
<clears throat> Ulan güzel de adam vardı.
Seko.
Efendim.
Hazır ol TP'ye.
Tamam hazırım.
Yap Seko. O sikiyorlar şu an beni. Çekemiyorum. Çekemiyorum.
Kafana 70 vur.
Yok yok yemez or.
Vuramam.
Valla birkaç kişiye şey yaptım. Pandik dedim ama geldiler mi bilmiyorum kanki.
Aga ben etrafımda kimse yoktu. Bir anda demeç yemeye başladım.
Bir de ibneler okçuların gitmiyor herhalde. Her yeri tutmuşlar.
O ilk başta ne güzel bende yoktu ya.
Başar alta düştüm.
Gitti ölmen de nedir ya? Ölme diye çekti.
Bir atlamıştım. İki sakin gibi oradan yürüyebiliriz aslında.
Bu mallar da sola gitti. Onların bahçeden gitmek lazım kanka.
Aga benim Akara Fer3 server'a fazla geldi herhalde. He? Ne dedin?
Oğlum 15 kere söyleme lan, hayırlı olsun.
Mesela yani. Yok aga ben söylerim.
Aga bir kere yaptı ya, belamızı sikti. 6 ay artı bir FR ile oynadı. Server başından beri.
<laughs>
O zaman neredeydin? At yarrağı.
<laughs>
O zaman avatarımı yapıyordum.
Oo Allah aşkına körünüz var mı ya? Bura çok iyi.
Topladık.
Çok iyi çok iyi.
Gel sağlı koş. Okçulardan kaç. Safla geç. Koş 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 vur. Önüne 70 vur.
Atlattı öldük.
60 da vur. Tatlat bile ya. Enayiler var. Onları vurmamız lazım da salmıyor ki ibne.
Mal da öldü lan.
Ölür.
Şey yapayım. Human bahçeden çıkıp vuralım. Bekle.
Aynen diyorum ya, orası mantıklı. 6 aldım. 7 6.
Aga bir şey olsa o, koşabilsek aynı anda düşecek adamlar da.
Seko seni çektim.
Birlikte koşamıyoruz ki.
Aa, çektim beni. Ben daha güzel bir yerdeydim de neyse.
Koştum onların bahçeye bir saniye.
Ne bileyim oradan gidelim dedi. Burada diye çektim kanka.
Aa bekle, bahçede bir parti var. Onları vuralım, ondan sonra gider. Peki alt al. Bende 3'te gırpav var ha. O yüzden
Sırada
Dedim ya oğlum.
seni geçiyor.
niye ben varım lan? Ben
Beni
Sollu koş.
5'te.
al 3'e 5'te gırpav.
Fendez 3'te ben 5'te.
70 vur önüne. Yan da vur bir tane. Devam et şimdi arkasına. Kafana 60 vur. 45 de vur. Kör attım bir tane, staff oyna.
Sil silebiliyorsan lan.
Ben aldım öleni. Sen staff oyna. Sil sürekli. 2'yi de aldım. Staff oyna, staff oyna. Furkan kör varsa atsana.
Sil sil sil.
Belki de fade aldım.
Yok.
Kafana 70 vur. 60 vur. Yan da vur. Oğlum ne yaptık bunlara biz? Sollu gel. Solun bahçe var.
Geldi yine.
Geri çık.
Geldi yine arkan.
Tamam, staff oyna. Full staff oyna. Full staff oyna. Kafana mele de geliyor. Staff oyna sen. Staff oyna.
Serkan yap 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 direkt yap direkt de. BP var kafanda. Ya
O BP dağıtır aga seni. BP'den kaç. Torment varsa sıkıntı.
2 çektiler bunu, bir şey oldu. 2 3 2 4 pardon.
Aldım agenti. Vanka aldım.
Ben de gitti oyun.
Gırpav'ı aldım.
Ben vurmadan orospu çocuğu vurma.
Alamadım. Oyun gitti. Burada mısınız?
Bahçe yakın evet.
Ben değilim aga.
Yok burada değil olmaya mı?
Ben de şimdi geldim.
Şu an çok kötü ya. Berbat şu an.